Abi tam bize yerimizi söyler misin? Neredeyiz şu an?
Emreköy Tekkesi'nde Bareş'teyiz. Emreköy Tekkesi Bareş.
Emre Gölü var şurada hemen.
Emre Gölü Tekkesi Frigya Vadisi'ndeyiz.
Frigya Vadisi'ndeyiz. Abi ne yapıyorsun burada? Çay veriyorsun. Bak şurada semaverde.
Çay veriyorum, gözleme veriyoruz.
Ya.
Bak semaver da yanıyor.
Allah. Abi geleceğim buraya.
Kaynıyor, kaynamaya başladı.
Semaverde çayımız var.
Evet. Şöyle baksın. Ha.
Tavşan kanı.
Ha.
Of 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 abim benim.
Yanıyor.
Yakmışsın burada semaveri.
Ha. Ha.
Şimdi abimizin bir tavşan kanı çayını içmeden önce bu mekanlar böyle abi.
Tamam. Tamam, gelelim.
Kapalı mekan da var.
Evet.
<laughs> Abi bu şehirlerdeki mekanlara benzemez.
Kapalı. Ya bak. Burada, burada oturabilir, oturabilirler.
Evet, otantizm buradan doğmuş değil mi abi?
Gayret. He?
Otantizm buradan doğmuş değil mi?
Buradan mı? Evet.
Abi bakar mısın olaya?
Burada yatmışlar, yani aile olarak yatmışlar yani.
Evet.
Aile olarak, bir birlik olarak.
Sen şimdi nereye götüreceksin bizi abi?
Gel bak, şurada şey var. Buyurun.
Şöyle çekelim arkadaşlar, merhabalar. Hiç rahatsız olmayın.
Ya oturun, oturun, siz oturun, oturun.
Aa, biz buraya mı çıkacağız abi şimdi?
Ha, buraya çıkar mısınız?
Oraya ama şey manzara. Ha, bu tarafa doğru.
Manzara da var.
Hepsi olur o zaten.
Gel ben arası. Gel bak şuraya.
Burası da olur da diğer taraf da güzel abi.
Merhaba tamam, tamam, gel.
Şimdi abinin böyle iki mekanlardan.
Gel bu yanıma. Gel.
Oo.
Gel bu yanıma.
Manzara da on numaraymış. Dedik ya abi, otantizmin doğduğu yer ya.
Gel bu yanıma abi. Burada Karaoğlan, Serdar Gökhan oynadı.
Bu ne abi?
İçinde, mağaranın içinde de oynadılar.
Oo, bu mağara gidiyor yalnız ha.
Mağara alttan dolaşacağız, buraya yukarı çıkacağız.
Çıkıyor yani.
Of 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 of, baksana abi.
Evet çıkacağız. Gel. Ha, buyurun.
Burada ne oynadı abi dedin sen? Hangi dizi?
Serdar Gökhan Karaoğlan'da ben de oynadım yani burada.
Film mi bu, dizi mi?
Karaoğlan, Serdar Gökhan.
Cizi, Cizi. Serdar Gökhan. Onun iktidarında buraya geldi.
Burası da güzelmiş abi.
Evet.
Bu mekan da güzelmiş ama esintili olur.
Çok eski.
Evet.
Çok bak en güzel ne bileyim ilk gördüğümüz mekan var ya.
Ha.
En güzel abi orası. Biz orada bir çayımızı kahvemizi içeriz.
Tamam. Ata bindiriyoruz burada.
Şurada şu atlar da mı senin abi?
Atlımız var. Atlar da benim.
Sen bu köylüsün galiba değil mi?
Bu, yani ben duvarlıyım, buralıyım.
Düverlisin. Oraya daha gitmedik.
Ha, buranın mera.
Oraya da gideceğiz.
Mera bura.
Göl bayağı çekilmiş ama değil mi?
Gayet güzel.
Göl çok çekildi. Gölü çok çektiler.
Karavanla gelip kamp atanlar oluyor mu abi buraya?
Oluyor. Çok oluyor.
Karavan, nereye geliyorlar genelde abi karavanla?
Genelde ben şuraya oturuyorum. Korkuyorlar ya. Benim yanımda kalıyorlar şurada.
Ha, burada yine otoparkta.
Taksinin üstünde kalıyor ya. Orada da kalıyor, orada da kalıyor.
Ha, arkadaşlar bilginiz olsun karavancı arkadaşlar.
Güzel.
Frigya Vadisi müthiş. Zaten videoda göreceksiniz.
Bu buyursunlar gelsinler. Burası zaten bedava karavancılara.
Abi isim neydi?
Ziya bilim.
Ziya abinin mekanı var burada.
Ha.
Ve karavancılara bedava ama çayını kahvesini içmek şartıyla, doğru mu?
Ha, tamam doğru.
Aynen. Çayınızı kahvenizi Ziya abiden içeceğiniz.
Mağaradan
Burada otoparkta kalın.
Ha.
Buralarda dolaşın abi.
Buyurun.
Bu vadi bitmez. Çok güzel bir vadi.
Burası nöbet yeriymiş.
Nöbet yerleriymiş burası.
Evet, nöbet yeri.
Gitmekte fayda var abi. Şöyle ben bir çekeyim yine. Abimize geldim mi? Bak burada güzelmiş, görüyor musun? Ama o tarafta daha güzel gibi ha. Sen bilirsin.
Çıkmayı korktunuz mu? Adam Adam Güneyli çıktı değil mi?
Nereli?
Adamın köylüsü çıktı.
Güney mi? Abiler ha, gelenler. Yengenin memleketi değil mi?
Evet.
Ayağımın dibinde. Kaçmıyor serçe.
Ne güzel bak. Yemek yiyor. Aferin.
Buranın sahibi buraya geldi. Görmek için fotoğrafta görmüş. Ha. Buraya geldi. Çok güzel diyor. Yalan.
Şimdi abimiz bizi götürüyor. Mağaranın olduğu yere.
Gelin böyle.
Ha.
Eline tutar mı?
Dur abi.
Eski adamlarımızın kırk merdiven.
kırk merdiven.
Işığını açtı mı?
İçi buz gibidir.
Aynen abi, buz.
Mağaranın içi. Devam et. Devam et. Desen at yürü. Ha.
O şu oluşumlara baksana bu arada.
Burada Serdar Karaman film çevirdi bunun içinde. Bak şu camı da göster. Cam mı burada? Eski cam burada.
Bura, burayı askerler mi kullanmış abi eskiden?
Evet. Bak es eski zamanında kaç bin sene oluyor burada. burada. Dur ben çıkalım istersen çıkabilecek misin?
Çıkarım çıkarım.
Tamam. Devam et. Ha, amcayı ben çıkaramıyorum. Amcayı da çek. Devam et.
Bura biraz dik ama.
Yok az kalsa da sana yerini. Devam et. Ben sana hiç iş etme.
Dur bakayım.
Sen bana ver şeyi, şunu bana ver, geri ben sana vereyim.
Ayağımız kaymasın da abi.
Kamerayı. Yok kamerayı bana ver sen.
Al.
Devam et. Böyle mi tutuyoruz ha? Devam et ha. Bir daha bas. O yere bir daha bas.
Kırk merdivenden çıkıyorsun.
Tamam işte. Bas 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 ha. Yukarı elini tut. Bir elini yukarı, iki elini ha. İyi buradan iyi yapışacak. Ha. Bas. Bir daha yukarı. Kırk merdiven bak az az çıkıyor bak.
Vay.
Ha.
Aynen.
Ha. Böyle geleceksin amca bak şuraya bas bak elini fazla uzatma. Buradan tutacaksın amca.
He bak orada yer de var.
Ha bak. Al, ha böyle geleceksin amca.
Ver bana şimdi rahat çık.
Bak amca böyle bak amca. Bacaklarını böyle tutacaksın.
Tamam.
Ha.
Ver bana şimdi onu.
Yok bir dakika. Ha.
Sizi de çekeyim ben. Heh.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Evet.
Amca.
Hüseyin abi çıkabildin mi?
Dur Hüseyin abi vereceğim ben. Gel ver Hüseyin abi. Dur Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Bir dakika.
Bir elini bana versen. Şu elini bir elini bana ver. Ha. Gel şöyle abi.
Yavaş.
Tamam gel gel. Bas oraya hiç korkma.
Bastım.
Ha. Bas bir daha. Ha. Şuna bir bir daha.
Tamam.
İyi kardiyo yaptın ha.
Devam et.
Sağ olasın.
Aşağıdan çıktık, yukarıdaki manzara bu.
Şurada o şeyler ayak basılacak yerler aşınmaz.
Ya bak değil, bunları bozmuşlar.
Rahat çıkılır. Evet, bozulmuş.
Defneciler. Bunlar çok güzeldi. Bura örtülüydü. Bura örtülüydü.
Doğru.
Düşen kayalar buraları.
Evet, evet.
Patlatmışlar, patlatıyor.
Buradan dönüyoruz değil mi?
Evet.
Kendi kendine de patlar bu.
Yok, kendi kendine patlamıyor orada.
Bu da yukarıdan vuruyor.
Evet, demin
Ne de işte adam paralı diye.
ilk geldik yani.
Aha.
Şurası.
Yeri vuruyor.
Ha, para var diye yapıyor.
Ha para var ya. Bak kral, kral olsa şuna yapmışlar.
Evet.
Şurada şuradaydı. Kral yok şurada.
O taraf.
Yanlış yapmışlar.
O dişi de oradan bağırıyor.
Burası da Arog'un çekildiği yer. Şuraya bir uzay mekiği koymuşlar temsili olarak. Emre Gölü'ne üç dört kilometre mesafede. Biraz daha ileride. Arog çay evi gözleme bulunur demiş. Bir de barak atmışlar yanına. Çay içmek isterseniz gelebiliyorsunuz.
Normalde bu şey değil değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil, daha farklı.
Ya burada da çekim oldu.
Tenekeydi orası.
Bir kısmı burada çektiler mesela.
Buraya kim bakıyor arkadaş? Biliyor musunuz?
Şuraya mı?
Ha, bunlara.
Vallahi bilmiyorum kim baktı. Ama şunlar işletme olarak kullanıyorlar.
Değil mi? Değil mi acaba ya?
Bakalım.
Doğan geldi bak.
Deminden beri dolaşıyor.
Bu doksan dörtlerde falan burayı tamire koydular. Bakım yapıldı. Her gelen birer bırakır. Kaç
Sana ne oluyor?
Hep leyleği seviyorsunuz diyor. Beni niye sevmiyorsunuz?
Sen de mi leyleksin?
Cano. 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 Ne istiyorsun sen? Tatlım ne istiyorsun? Ne istiyorsun tatlım sen? Hepsi, hep leyleklerimi seviyorlar.